Fransa'da doğal bitkilerden kozmetik ürünler imalatı yapan küçük ölçekli bir işletmem var. Avrupa Birliği içinde ürünlerimizin çevreye zarar verilmeden üretildiğini onaylatıp bize sertifika verebilecek kurum hangisidir? Kapsamlı çevre kıstaslarına uygun ve çevreye duyarlı ürün imalatı yapıyorsanız Avrupa Birliği eko etiketini kullanma hakkına sahip olabilirsiniz. Bugün Avrupa Birliği piyasalarında bu etikete sahip 17 bin ürün bulunmaktadır. Bu etiket ürünün sürdürülebilir üretme teknikleriyle üretildiğini ve bunun tüm AB ülkelerince tanındığını gösterir. Avrupa Birliği eko etiketi sabun, şampuan, saç bakım kremleri gibi kozmetik ürünlerden, temizlik ürünlerine, elbiselerden, beyaz eşyaları ve mobilyaya kadar çok geniş bir ürün ve hizmet yelpazesini kapsamaktadır. AB eko etiketi almak için size belirlenen ulusal yetkili kurum tarafından yönetilen 7 aşamalı bir başvuru sürecini takip etmek gerekiyor. Bu yetkili kurum aynı zamanda başvuru süresinde size internet üzerinden yardımcı olacaktır. AB eko etiketini elde etmek için ürünün ilgili çevre kıstaslarına uygunluğu süre süreç sonunda yine bu kurum tarafından doğrulanır. AB Eko etiketinin yıllık kullanım süresince alınan ücreti 25 bin eurodur. Bu miktar küçük ve orta ölçekli işletmeler için 18.750 euroya kadar düşebilir. Bunun yanı sıra Avrupa İşletmeler A bu etiketin alınma sürecinde Avrupa'daki firmalara destek ve danışmanlık hizmeti sunuyor. Siz de soru sormak isterseniz Euronews internet sitesine ya da sosyal medya sayfalarımıza göz atabilirsiniz.